Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda size discord.py ile kodlamış olduğum bir kayıt botundan bahsedeceğim. Ve bunun altyapısını sizlerle paylaşacağım kendi sunucumda. Altyapıyı nasıl alırız diye soracak olursanız bu videoyu beğenmeniz ve kanala abone olduğuna dair SS'e Discord sunucumuzda şu foto sohbet kanalına atmanız yeterli. Şu arkadaşlarda olduğu gibi altyapınız verilecektir en kısa sürede. Şu şekilde ardından odalardan göreceksiniz hangi botu istiyorsanız. Şimdi hazırsanız MongoDB'ye geçerek başlayalım. Bu arada MongoDB URL'si nasıl alacağınızı bilmiyorsanız videolar kısmında var şurada MongoDB URL'si almaya. Ben zaten bunu kartlara koyarım ya da açıklamaya koyarım. Gördüğünüz gibi şu anda boş bir database'imiz var. Şuradan ben botu başlatayım. Bu botun tokeni, botun URL'sini buraya giriyorsunuz. Burada sunucunun tagını, sunucunun botun prefixini. Burada yetkili yönetici ID'si. Bu yönetici ID'si blacklist'e alma, database yani datadaki verileri silmek için gerekli. Burada kayıt yetkilisi rol ID'si, kayıtsız rol ID'si, erkek üye rol ID'si, kız üye rol ID'si, şüpheli rol ID, hoş geldin kanalı, gidenlerin kanalı, log kanalı ID, blacklist log kanalı. Burada birisini blacklist'e aldığınız zaman onların logunu tutuyor. Burada herhangi birinin datasını sildiğiniz zaman onun logunu tutuyor. Burada üyeler kayıt olmadan önce kuralları okuyup kabul etmek zorunda. Onunla alakalı bir komut oluşturdum. Burada da kuralları kabul eden kişilerin loglandığı yer. Hani şu tarihte şu kuralı kabul etti gibisinden bir şey. Burada kayıt kanalı. Bu kanal dışında kayıt yapamazsınız. Ardından genel chat. Bunda da şey için aldırdım burayı. Birisi kayıt olduğunda genel chat'e hoş geldin mesajı atıyor onun için. Burası şüpheli kanal ID. Eğer hesap süresi 30 günden daha, yani atıyorum 20 günlük bir hesapsa bunu şüpheli kanalına atıyor direkt. Ardından bunu yetkiliye bildiriyor. Burada sesli kayıt kanalının ID'sini yazıyorsunuz. Burada minimum yaş bir sınırı var. Mesela atıyorum bazı sunucular 15 yaşın altında almaz. Buraya 15 yaş yazarsınız. 14 yaşındakiler giremez. Bu tarz şeyler. Şimdi hazırsanız botu başlatalım. Ben size botu göstereyim, daha iyi anlarsınız. Python boşluk bot.py yazarak başlatıyorum. Tabi gerekli modülleri yüklemeyi unutmayın sizler. Herhangi bir hatanızda sunucuma gelip sorabilirsiniz. Şimdi şöyle başlayalım. Ben deneme sunucuma gidiyorum burada. Daha önceden de gördüğünüz gibi birkaç tane denemeler yapmıştım. Şurada hemen arkadaşımı, hatta direkt sunucudan kickleyelim. Bir sunucuya gelsin. Siz de görün. Sunucuya gelebilir misin be? Gördüğünüz gibi şurada gelen kanalına mesaj attı. Kayıt yetkisini ve sunucuya katılan üye etiketledi. Buranın işte açılış tarihi, kurallar vesaire vesaire. 3 kişiyiz olarak belirtti. Burada da çıktığı zamanki görüntüsü. Şimdi hazırsanız başlayalım. Slash kayıt diyorum ben. Önce üyenin kurallarını kabul etmesi lazım. Onu da şöyle göstereyim ben. Şuradan kayıt etmeye çalışayım Doctor Who diye. Doktor diyelim. 15 diyelim mesela.
Gördüğünüz gibi Doctor Who üyesinin kurallarını kabul etmediği için kaydı yapılamıyor. Lütfen üye kurallar komutunu kullanmasını söyleyiniz. Kurallar komutunu kullanabilir misin? Kurallar komutu da ben de şöyle göstereyim. Direkt slash kurallar yazıyorsunuz. Önünüze böyle bir menü geliyor. Bunun embedini siz ayarlarsınız. Ben sadece sunucunun kuralları falan filan yazdım. Kabul ete basıyorsunuz buradan. Kuralları başarılı bir şekilde kabul ettin. Şurada gördüğünüz gibi kural kabul logo düştü. İşte şu tarihte kabul etti, şu tarihte kabul etti diye. İkimiz de aynı anda kabul etmişiz. Bu onun ID'si, bu benim ID'm. Şimdi kayıt etmeyi deneyelim şuradan. Slash kayıt diyorum ben yine. Doctor Who'yu etiketliyorum. Doktor yapıyorum adını. Yaşını bir 12 gireyim. Ben size göstereyim. 13 yaş altı kayıt olmaz diye. Yiğit 13 yaşından küçük olduğu için kayıt işlemi başarısız oldu diyor. Burada hemen tekrardan slash kayıt diyorum. Doctor Who'yu etiketliyorum. Doktor diyorum. Yanlış yazdık. Doktor diyorum. Yaşımız 18 olsun. 18 diyoruz. Buradan gönderiyorum. Bana burada erkek mi kız mı diye soruyor. Ben buradan erkeği işaretliyorum. Gördüğünüz gibi Doctor Who Doktor 18 olarak adıyla erkek olarak kaydedildi. Üyeye erkek rolü verildi. Şurada gözüktüğü gibi kayıtsız rolünü aldı. Erkek rolünü verdi. Üyesi dataya kaydedildi diye. Şurada kayıt log kanalına kaydını atıyor. İşte kayıt işlemi yapıldı. Kayıt yetkilisi, kayıt yetkilisinin ID'si, cinsiyeti, kayıt tarihi vesaire. Burada şimdi tekrardan şurada da hoş geldin mesajı atıyor bu arada. Şimdi size göstereceğim birkaç komut olacaktı. Şuradan hemen komutlara bakalım. Burada data. Üyenin daha önceki adlarını görebiliyorsunuz. Mesela ben şimdi kaydettim bunu. Bakalım ne olarak geçmiş. Doktor 18 olarak erkek. Burada beni etiketlemiş. Şu an yayıncı modunda olduğu için adımı çok göstermiyor. Kayıt yetkilisini gösteriyor. Şuradan da hatta loglardan da göstereyim size. Şuraya refreshleyeyim. Database'e de kaydediyor bunları. Burada kullanıcının hangi adla kayıt olduğunu, ne zaman kayıt olduğunu gösteriyor. Burada kuralı kabul etme tarihini gösteriyor. Burada yetkililer için bir kayıt sayacı yaptım. Onu da hemen şöyle göstereyim. Hatta öncelikle şuraya bir kayıtsız atalım. Bir şey olarak, kız olarak kayıt edelim üyeyi. Pardon, kayıtsız verecektik buradan. Kayıtsız verdim. Kızı aldım. Tekrardan slash kayıt komutunu deniyorum ben. Yine Doctor Who. Doktorcuk diyorum bu sefer. 16 olsun. Gönderiyorum. Burada gördüğünüz gibi kayıt datasını gösteriyor. Şu tarihte kayıt olmuş. Şu adla. Buradan kız diyorum bu sefer. Gördüğünüz gibi üyeye kız rolünü verdim diyor. Şurada da şekil yapıyor. Adını da değiştiriyor gördüğünüz gibi. Doktorcuk 16 olarak değiştirdi adını. Şimdi size şöyle kuş komutu göstereyim ben.
Rstat'ta üyenin, etiketlediğiniz kişinin, mesela şu an benim kayıt sayıma bakalım. Kimse etiketlemezsem direkt kendime otomatik alıyor. Gönderiyorum. Benim bir erkek, bir kız, toplamda iki kaydım var. Bir de database'de kayıtlı olmayan birisi, mesela Doctor Who daha önceden kimseyi kayıt etmedi. Ona bakalım bir. Rstat diyorum. Üye seçiyorum. Bunu etiketliyorum. Gönderiyorum. Gördüğünüz gibi class'ının kayıt verisi bulunamadı. Çünkü daha önceden kimseyi kayıt etmedi. Burada top R diye de bir komutumuz var. Bu da kayıt verilerine göre mesela şuradaki top register'da, hani total reg'de, şu an şunu refreshleyeyim. 2 olacak burası. Gördüğünüz gibi 2 oldu. Buradaki total reg sayısına göre yetkilileri sıralıyor. Ve ilk 5 üyeyi gösteriyor. Şu an tek ben olduğum için sadece beni gösterecek. İki kayıtla birinci sıradasın şeklinde gösteriyor. Şimdi size blacklist komutunu göstermek istiyorum. Tekrardan kayıtsız atalım arkadaşı. Şurada gördüğünüz gibi slash blacklist diyorum. Burada kullanabilmesi için üyenin, yani kişinin admin yetkisine sahip olması lazım. Şurada yönetici olarak tanımladığımız rol. Burada blacklist diyorum. Ardından doktora etiketliyorum. Sebep can sıkıntısı. Gördüğünüz gibi bana burada üyesini kara listeye almak ister misin diye bir mesaj gönderiyor. Onayla diyorum. Ardından şurada blacklist log'a atıyor. Şu tarihte, şu sebeple, şu yetkili tarafından yasaklı. Yani kara listeye alındı diyor. Tamam diyorum. Şimdi ola ki bir yetkili bunu bilmiyor. Üyeyi kayıt etmeye çalışsın. Slash kayıt diyorum. Doktorcuk diyorum buradan. İsmi Ali Cabbar olsun bu sefer. Gerçi olamayacak ama. Ali Cabbar 18 diyorum. Burada gördüğünüz gibi üyesi kara listede olduğu için kaydı yapılamıyor diyor. Şuradan üyeyi tekrardan kara listeden çıkartalım. Blacklist diyorum. Çıkartıyorum üyeyi. Onayla diyorum. Gördüğünüz gibi sebep belirtilmediyse bile üye artık kara listede değil diye şuradan gösteriyor. Kayıta geliyorum. Tekrardan kayıt ediyorum arkadaşı. Kayıt diyorum. Ali Cabbar diyelim bu sefer. 19 olsun. Erkek diyorum yine. Daha önceden kayıt olduğu isimleri görüyorsunuz yine. Şimdi üyenin datasına bakalım bir şöyle. Ali Cabbar diyorum, etiketliyorum. Gördüğünüz gibi şu tarihlerde şu adlarla erkek, kız, erkek olarak kayıt oldu. Kayıt yetkisini gösteriyor burada da. Hepsini hemen kaydettiğim için ben etiketleyeyim burada. Şimdi data res diye bir komutumuz var. Bu komutta üyenin kayıt geçmişini sıfırlayacağız. Şuradan Şuradan komuta bakalım direkt ya. Komutun adını unuttum. İsim res olarak geçmişim. Şimdi gördüğünüz gibi burada Ali Cabbar'ın isim geçmişi var. Ben buradan Ali Cabbar'ın isim geçmişini sıfırlıyorum şimdi. Burada gördüğünüz gibi data log'a attı. Leo Bey tarafından Ali Cabbar isim geçmişi sıfırlandı diyor. Şimdi ben tekrardan burada Ali Cabbar'ın isim geçmişine baktığımda hiçbir şey göremeyeceğim. Slash diyorum, buradan data diyorum. Ali Cabbar diyorum. Gördüğünüz gibi kayıtlı isim geçmişi bulunamadı. Aynı şeyde yetkililerde hani atıyorum haftalık bir wipe yapıyorsunuzdur. Slash kayıt res var. Burada etiketlediğiniz yetkilinin kayıt sayılarını sıfırlar. Mesela benim şu anda 2 tane kaydım var. 2 ya da 3 tane kaydım var. Şuradan res diyorum. Hemen buradan da görün. Şu an benim 3 tane kaydım var. 2 erkek, 1 kız şeklinde. Şimdi ben buradan kendimi etiketliyorum. Leo Bey diyorum, gönderiyorum. Üyesinin kayıt sayısını sıfırlamak istediğinize emin misiniz diyor. Onayla diyorum. Tamam diyor. Buradan tekrardan data log'a atıyor. Kayıt sayısı sıfırlandı diyor bana. Buradan hemen bakalım şöyle. Slash restat diyorum. Gönderiyorum. Kullanıcısının kayıt verisi bulunamadı diyor. Şuradan tekrardan sayfa refreshlediğimde burası gitmiş olacak. Gördüğünüz gibi sıfır, hiç veri bulunamadı olarak değiştiriyor burayı. Bakalım başka göstermediğimiz komut var mı? Hemen şuradan bakalım. Gösterdik, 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 gösterdik. Hepsini gösterdik. Bot bu kadardı.
Arkadaşlar kusura bakmayın, şurada edit yaparken fark ettim. Şüpheli hesap süresini anlatmayı unutmuşum. Onu da hemen çok kısa bir şekilde göstereyim. Bu şüpheli hesap süresinin olayı, eğer hesap 30 günden kısa bir süre içerisinde oluşturulmuşsa o hesabı şüpheli hesaba atıyor ve üye işte şu kadar gün daha beklemen lazım tarzında bir mesaj atıyor. Ben şimdi bunu denemek için 3000 gün yapacağım. Arkadaşıma deneyeceğiz hemen. Bunu kaydediyorum. Başlatıyorum şuradan. Tekrardan sunucuya giriş yapabilir misin be? Şuradan bakalım ama sunucudan çıktı. Gördüğünüz gibi şüpheli hesap olarak değiştirdi adını. Şüpheli logoda bunu attı. Botun sana DM'den attığı mesajı atabilir misin? Şu şekil. Gördüğünüz gibi sunucuya kayıt olmak için hesabın en az 3000 gün önce açılmış olması lazım. Yani 2001 gün daha beklemelisin. Şurada da aynı şekilde 999 gün olmuştu. <laughs> Güzel bir sayıya denk geldi. Göstereceğim özellik buydu. Kendinize dikkat edin. Bay bay.